Selamlar arkadaşlar.
Merhabalar.
Mehmet abi ne haber, nasılsın?
Allah razı olsun. Sen nasılsın? İyisin?
Ben de iyiyim, sağ ol. Mehmet abinin sayesinde arkadaşlar bir elektrikli scooter'ı daha inceleme şansı bulduk. Gerçi bu <laughs> elektrik...
Estağfurullah canım, ne demek. A yüz bire gelmiş yani. Bunu tam inceleme zamanı.
Evet abi. Aha.
Şu anda çok araştıran var.
Evet.
Çok soran var.
Çok e, merak ediyorlar arkadaşlar.
Aynen. Bizim eski videolara falan da çok.
Aha.
Sana da yazıyorlardır. Şimdi eski videolar hemen bir şey yapıyor.
Tabii.
Daha önceden çektiğimiz V S M videolarına hemen yorumlar başlıyor yani.
Aha. Doğru, doğru.
Alınır mı, alınmaz mı falan.
Evet. on altı Mayıs Perşembe'de A yüz bire geliyormuş abi.
Evet, çok
Arkadaşlara gelmeden önce bir şöyle bir alınır mı alınmaz mı konularında bir bilgi verelim istedim.
ya şimdi şöyle, insanların kafasına takılan çok şeyler var. Ben zaten o soruları daha önceden gene bir video yapacaktım.
Aha. Evet abi.
Bir kağıda şöyle bir döktüydüm.
Aha.
Onu istersen şey yaparız şimdi. Hemen hem o soruları hem okuruz, şey yaparız.
Olur. Hı hı. Bana da birkaç soru geldi. Önemli soru abi.
Aynen aynen.
Onları almak isteyenler için cevaplarız.
Ya en çok sorulan sorulardan bir tanesi hani bu A yüz birden alınır mı? Ya alınır. Alındıktan sonra A yüz birden de alınır.
Tabii. Her, her yerden alınır.
Mağazadan da alınır da. Tabii A yüz birde fiyat çok uygun. O bir o avantajı var.
Evet. <laughs> Çok avantajlı.
Aynen.
Doğru söylüyorsun abi. Abi o zaman arkadaşlara biraz tanıtalım teknik özelliklerini falan.
Tanıtalım. Sen istersen bana sor, ben söyleyeyim. Sen bu arada da şeyi
Tamam abi. Hatta kamerayı da sana çevireyim şöyle.
fark etmez.
Evet. Evet arkadaşlar, Volta V S M.
Hem inceleyelim hem de şey yapalım. Ha, şurada hemen şey var, pili var.
Ha.
Şöyle bir açayım göstereyim istersen.
Evet abi, pili bir gösterelim arkadaşlara.
İnsanlar, merak eden arkadaşlar hemen buradan gitsinler.
Hı hı.
Şurada e, bunun içinde dört tane jel akü var.
Jel akü değil mi abi?
kırk sekiz volt, e, on dört amper.
Hı hı.
Bununla da hani kırk kilometre falan yapıyor diyorlar da öyle bir şey yok.
Hı hı. Sen test etmişsindir zaten.
Yani ben yani normal şartlarda ben bununla yirmi beş, yirmi altı, en fazla yirmi yedi yaptım.
Oo.
Evet. Yani yirmi yedi kilometrenin üstüne çıkmadım.
Hı hı.
Sonra bir lityum akü yaptım ben buna. Lityum aküyle de e, aşağı yukarı kırk yedi kilometre yol yaptım.
Oo, çok güzel. Çok iyi. Ama bunun üstünde şu an jel aküler var değil mi Mehmet abi?
Bu jel aküsü var şu an bunun üstünde.
Çok güzel. Bunun ama e, motor gücü falan iki yüz yirmi watt yazıyor abi şeyde.
Burada zaten e, iki yüz yirmi wattlık bir hub motorumuz var.
Hub motor değil mi? Hı hı.
Bunun sürati normalde yirmi beş diye geçiyor ama benim hani e, bunda çocuk kilidi, yani daha doğrusu kablolar var.
Evet abi. Hı hı.
O kabloları ayırıyorlar.
Hı hı.
O şekilde bununla ben şu anda mesela düz yolda otuz kilometrenin üstüne çıkıyorum.
Güzel.
Ha, tabii ki kırk elli kilometre yapmıyor.
Hı hı.
Zaten yapmaz. Yaparsa hani seksen de yaptırırsın.
Hı hı.
Beyinle oynarsan ama ne olur? Frenler tutmaz. <laughs> Yani tutmuyor zaten.
Doğru. <laughs> Tehlikeli olur abi.
Daha doğrusu frenler tutmuyor arkadaşlar.
Oo.
Hani bunlar böyle hızlandıralım, yokuş aşağı hızlı gidelim falan.
Hı hı.
Kesinlikle yapmayın. Frenleri çok zayıf, sıkıntılı yani.
Çok zayıf değil mi?
Evet.
Anladım. Önde ne var abi zaten? Kampana var galiba değil mi önde?
Önde, önde normal kampana fren var. Hemen şöyle gel istersen göster.
Hı hı.
Arkada kampana, önde kampana.
Evet abi. Frenler evet ya.
Şurada bir de şu frenler çok zayıf. Bak yamuluyor bunlar, görüyor musun? Bunu değiştireceğim zaten.
Oo.
Bu yeni sistem var ya, onlarla ben bunu ilk fırsatta değiştireceğim.
Hı hı.
Ama yani e, sıkıntılı.
Evet. Sıkıntılı. Bu bence büyük ihtimal düz yerlerin aracı gibi.
Evet. Ya zaten bunu aslında kullanma kılavuzunu internetten araştırırsa arkadaşlar görecekler. Kullanma kılavuzunda da yazıyor. Bu normalde düz yollar için yapılmış ama bizim insanlar yokuşta biniyor, <laughs> iki kişi biniyor bir de, yetmiyormuş gibi.
<laughs> Düz yollar için. Doğru. <laughs> Abi yapma.
Yani canını çıkartıyorlar.
Aynen.
Doğru ama selesi falan gayet güzel böyle.
Ya selesi fena değil ama yani bunda konfor falan yok.
Ha.
Şurada amortisörler var. Ben bunları değiştirdim.
Evet abi, basit, çok basit amortisörleri.
İşte iki kişi binmişler buna zamanında işte.
Ha.
Amortisörün bir tanesi kırıldı. Elimizde kaldı. Ben iki tane sıfır amortisör aldım, taktım. Da buna binmiyorum zaten.
Hı hı.
Duruyor böyle epeyden beri.
Evet abi.
Aslında bunu değiştik şey yapmak lazım. Yani bu satabilirim de yani bunu. Satmayı da düşünüyorum.
Satabilirsin de.
Aynen öyle.
Doğru. <laughs> Bazı arkadaşlar da yorumlarda şey diyor. Satacağınız bu şeylerin videosunu çekiyorsunuz diyor.
<laughs> Aynen. Satacağımız şeylerin videosunu çekiyoruz arkadaşlar. Alırsanız seviniriz. Bu arada hani bunu söylemişken şeyi de söyleyelim.
<laughs> Evet abi.
Kanalımıza da abone olmayı unutmayalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kanallarımıza Evet abi.
Burada videoları çekiyoruz değil mi? <laughs>
Yani bu kadar sizlerin için emek veriyoruz arkadaşlar. Kanallarımıza abone olursanız çok sevinirim. Mehmet abimin kanalı.
Evet.
Bir de benim kanalım.
Kanallarımıza abone olun arkadaşlar lütfen.
Lütfen. <laughs>
<laughs> Seviliyorsunuz. Bir de şimdi buna bazı şeyleri var arkadaşlar. Hani sıkıntıları falan var. Şöyle sıkıntıları var.
Evet abi.
Şimdi bunlara eskiden plaka, ruhsat, ehliyet falan gerekmiyordu.
Aha.
iki yüz yirmi watt gücünde. Hala da insanlar yorumlara yazıyor. İşte ehliyet, plaka gerekli mi diye soruyorlar. Biz cevap veriyoruz. Bazıları da altına hemen yazıyor.
Gerekiyor. Hı hı.
Gerekmiyor diyor. Gerekiyor arkadaşlar.
Gerekiyor.
Hatta bakın bunun e, mağazanın önünde broşürde şeyi var.
Evet. Aa, o da sıkıntıymış ya. Aha.
Volta V S M plaka ve ruhsat gereklidir diye hemen şöyle bir de göstereyim. Dur bak. Ben onun fotoğrafını çektim özellikle.
Akın, evet abi onu da <laughs> bir bakalım abi ona.
Çünkü video, ben de video yapacağım.
Aha.
Oraya koyacağım. Dinçer de koyar. Şimdi satışa konu olan V S M ürününün kullanımı için plaka zorunluluğu vardır.
Evet arkadaşlar bakın. Aha. Oo.
Kullanım kılavuzu ürün üzerinde yer alan Q R kod ile kullanarak indirilebilir.
Hı hı.
Ben hatta burada bir yerde gene bir şeyler vardı da. Yani bunlara e, maalesef ki bakın ha şurada B sınıfı ehliyet ve diğer tüm ehliyetler ile kullanıla, kullanım imkanı vardır diyor yani.
Ehliyetiyle mümkün vardır. Yani normal otomobil ehliyetiyle kullanabilirsin.
He, araba ehliyeti. Aynen. Araba ehliyeti, motosiklet ehliyeti fark etmez.
Aha.
Bir ehliyetin olsun, bunu kullanabiliyorsun ama ehliyet şart arkadaşlar.
Olsun. Aha. Şart.
Yani bu da demek oluyor ki on altı yaşından büyükler için bu. Ha, on dört yaşında, on yaşındaki kullanabilir mi?
Doğru.
Kullanabilir ama çevirirse polis sıkıntı çıkartır.
Çok doğru.
El koyar. Gider şey, <laughs> otoparka çekerler. Yani bunun maliyeti kadar, parası kadar şey çıkar, masraf çıkar.
Kesinlikle. Trafik sigortası da gerekiyor buna e, istinaden değil mi abi?
Yok, sigorta mecburiyeti yok bunlarda.
Yok mu?
Sigorta mecburiyeti yok. Ama zaten bana sorarsanız saçmalık yani.
Evet abi.
Bunun neyine ehliyet gerekli, neyine ruhsat gerekli.
Aha. Evet ya bu bence çok küçük bir bisiklet abi ya.
Ama ya bisikletten bile kuvvetsiz.
Yani.
Ha bana sorsan ben bunu alacağım ha.
Aha. Evet.
Giderim elektrikli bisiklet alırım. Niye? Çünkü iki yüz elli watt gücünde elektrikli bisiklet alıyorsun. Bu iki yüz yirmi watt, elli kilo. Bisiklet bundan daha hafif.
Aha.
Pedal desteği var. Bununla pedal çevirme şansı yok. Bak ben pedalları çıkarttım.
Aa, o çok kötüymüş.
Sağa sola köşeleri dönerken yere sürtüyor yani bir tanesi.
Oo. Ha. Ama normalde var değil mi pedalları abi?
Tabii normalde pedal var ama şöyle bir on santimlik pedal var.
Evet arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Aha.
Bunu kullanma şeyi yok yani.
Hmm, çok düşük ya, evet.
Sinyal yok bunda, bir şey yok. Yani bu elektrikli bisiklet gibi ba- basit bir cihaz.
Çok basit abi. Çok basit.
Buna ne diye şey ehliyet istiyorlar, ne diye plaka istiyorlar, hiç gerek yok yani.
Doğru. Evet.
Adam bunu veriyor on yaşındaki çocuğun altına, al yavrum git bin. Ya bu on yaşındaki çocuğa göre değil yani.
Doğru. Değil.
Ondan sonra gidiyor ya insana çarpıyor, ya birisinin arabasına çarpıyor.
Allah korusun. Çok doğru.
Sağa sola zarar veriyor. Ondan sonra da devlet de diyor ki kardeşim buna plaka da gerekli, ehliyet de gerekli.
Zorunlu.
on altı yaşından küçüksen kullanamazsın.
Kullanamazsın. Çok doğru.
Halbuki yani bence ehliyet falan gerekli değil. Yani bir bisiklet kadar şey yok bunun, gücü yok yani.
Doğru.
Yokuşlardan çıkmıyor. Biraz, biraz sonra şurada yokuşlarda test ederiz.
Geçen bir yokuş testi göstereceğiz arkadaşlar. Geçen B T D üçü çektik abi. Arkadaşlardan bayağı talep oldu. Hatta soruyorlar bana işte abi bu üretil, tekrar üretilmeyecek mi falan diye.
Evet.
Olmadı ona bir Volta Motor'a bir bildiririz. Abi sana gelen sorularda e, merak edilenler var. Ehliyet, plaka, ruhsat gerekli mi? Gerekli.
Evet, ben zaten onu öyle bir not çıkarttım, aldım.
Aha.
Ben zaten video çekecektim.
Evet abi, eline sağlık. Aha.
Sen de buradan cevap ver. Ben videomda da gene cevap veririm.
Abi muayenesi var mı?
Bunda tabii ki ehliyet plaka olduğuna göre yani yani mecburen var yani.
Aha. Anladım. Sigortası var mı? Trafik sigortası yok.
Sigorta mecburiyeti yok. Yok.
M T V var mı abi? Motor taşıt vergisi.
O da yok.
O da yok.
Yani o da yok. Vergi ve şey sigorta zorunluluğu yok.
Aha. Evet, menzil artırımı demişsin ama, ama de pilleri biraz daha hani büyüterek menzil artırımı olabilir zannedersem, değil mi abi?
Yani lityum pil, LiPo pil takabilirsin. Sen zaten e, kendi arabana takmıştın e, şeye, Regal Raptor.
Aha. Aynen. Ha, rega, regale.
Ben de aynı şekilde Regal Raptor'a ben de taktım.
<laughs> Güzeldi. <laughs> Evet abi.
Yani aynı sistem bunda da uygulanabiliyor yani.
Aha. Doğru. Çocuk kilidi var mı demiş arkadaşlar.
Çocuk kilidi takılabilir. Bir de şunu da söyle, şey çocuk kilidi takılabilir diyorum.
Aha.
Çocuk kilidi tabii ki şu kısımda bir tane beynimiz var.
Evet abi.
Beyinden dediğimiz gibi iki tane kablo var.
Aha.
Onları ayırdığın zaman o çocuk kilidinden kurtuluyor.
Aha.
Menzil konusunu söyleyecektim.
Evet.
Ben buna bir tane lityum akü yaptım. Bunun üzerinde yirmi kiloluk akü var.
Aha.
E, yirmi yedi kilometre ben mesafe yaptım. Ben beş kiloluk akü yaptım buna. E, lityum akü.
Aha.
Lityum akü ile ben kırk yedi kilometre yaptım.
Oo, güzel.
Yani ikisini birleştirip ikisiyle birden gidersem bayağı bir şey yaparım yani.
Aha. Menzilin artar.
Aynen öyle.
Çok doğru. E, hızı artar mı demiş. E, o da beyinden arttırılabilir.
Arttırılabilir ama frenler.
Evet, frenler tehlikeli olduğu için demin dediğimiz gibi.
Frenler. Sen bisikletçisin, daha iyi biliyorsun yani.
Kesinlikle abi, frenler sıkıntılıysa o işe girmemek lazım.
Aynen.
Yağışlı havalarda kullanılır mı diye sormuştu arkadaşlar.
Bence çok sağlıklı değil. Kullanıyorsun, mecbur kalıyorsun ama elinizden geldiğince yavaş gidin.
Aha. Doğru. Pedalı kullanışlı mı demiş.
Yok. Pedal iş görmüyor.
Değil. Onu da demin söylemiştik.
Yani mecbur kalırsan kullanabiliyorsun ama yere çok yakın.
Aha.
Kısa zaten iki parmak şeyi var, <laughs> pedalı var.
Doğru.
Çevrilmiyor yani.
<laughs> Doğru.
Bence elektrikli bisiklet daha mantıklı.
Bir de en son A yüz birden ne kadar zamanda gelir demişti arkadaşlar.
Ha, A yüz birden ne kadar zamanda gelir diye çok soru soran oluyor.
Sipariş verirsek. Aha.
Bir haftada alan da var teslim. kırk güne kadar bekleyen de var.
Evet abi.
Yani maalesef öyle.
Bekleyen de var. O şansa artık o, o anki işin akışının hızlanmasına göre değişiyor.
Aynen öyle. Evet.
Anladım abicim.
Şurada farımız var. Kontağı bir açsana reis.
Aha. Hemen açayım abi.
Anahtar üstünde miydi? Cebinde.
Ee, anahtar cebinde. Ben, evet arkadaşlar.
Şöyle bir e, böyle Dinçer bir lambaları da bir yaksın şöyle.
Şöyle bir.
Heh.
Evet.
Bundan mercek farlar var. Şöyle şuralarda e, angel far dediğimiz lambalar var.
Aha.
Araç böyle arkadaşlar. Şuraya ben şey takmıştım. Gerçi mikrofon alıyordur sesi herhalde.
Aa, evet.
<laughs> Şurada bir kornamız var.
<laughs> Alıyor abi. Evet.
Zurnamız. Bu da orijinal şeyi <laughs> kornası.
<laughs> Bisikletlere özel. <laughs> Aha.
Orijinal mi sonradan mı takılmış bilmiyorum da üzerinde ben aldığım zaman vardı.
Sanki orijinal gibi duruyor bu abi.
Ha, e, orijinalde şimdi şurada şey var şöyle.
Aha.
Şöyle bir sistem yapmışlar.
Hı hı.
Şurada çevirdiğin zaman çalıyor. O daha güzel buna göre.
Aha. Burada e, göstergesi var.
Evet, şu an şarjımız dolu ve hemen istersen şuradan bir şey yapsana, bir yokuş rampa testi yap.
Aha. Yokuş bir testi yapayım abi ben.
Aynen. Bir yokuş testi yapsan.
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi şu ayaklığı bir...
Şöyle şuna şöyle basıyorsun.
Evet.
Bakın arkadaşlar şunu gösterelim hemen.
Nasıl yapıyoruz abi onu? Aha.
Şuna şöyle bastırıyorsunuz geriye doğru. Bak Dinçer ileriye doğru yatır ileri doğru. Bak şöyle bu şekilde burada böyle bir mekanizma yapmışlar.
Evet. Ha, şimdi aldı. Güzel. Aha.
Kilit. Bu şekilde şey yapıyor.
Evet abi.
Hemen sen şöyle bir görelim seni.
Şurası gaz zaten. Oo, evet.
Çekelim.
Evet abi. <laughs> Evet arkadaşlar, demin V T D üçü hani sürmüştüm ya. O ilk kalkışı biraz hızlı geldi bunun da. Sürmüştüm.
Bisikletçiye bak arkadaşlar.
Evet. <laughs> Aa, fena değil abi, çıkıyor ufaktan. E, iyi gene. E, güzel güzel çıktı. Abi o kadar kötü değilmiş. Evet, bir de sen bin bakalım, e, senin ağırlığını ne kadar çıkacak. Arkadaşlar ben altmış kiloyum çünkü. Hafifim, Mehmet abi benden daha ağır. Gene fena değil abi. Ben hiç çıkamaz diye zannettim ama çıktı gene. Fena değil. Evet, bir de sen de deneyelim. <laughs> Evet arkadaşlar, aynı yokuşu bir de Mehmet abim çıkacak. Demin ben çıktım. Mehmet abi bende de sorun olmadı. Bakalım sen ne yapacaksın?
Şöyle yandan çek istersen.
Tamam abi.
Şu yana geç.
Ha, şu yana geçeyim. Evet arkadaşlar, aynı yokuşu. Şimdi Mehmet abim çıkacak. Gel abi. Evet. Mehmet abi seksen kilo varsın herhalde. Evet arkadaşlar, Mehmet abi çıkıyor. Yokuşu. Abi çıktı ya. Bir sıkıntı olmadı Mehmet abi. Güzel. Evet arkadaşlar, yani o kadar da kötü değilmiş abi yokuşta.
Yani şarjımız şu anda full.
Full.
Bu şekilde çıkıyor.
Aha.
Normalde yani çok daha rahat çıkması lazım hani bir skuter olarak.
Doğru.
Ama işte bunların gücü bu kadar.
Aha.
İki kişi binip de çıkmaya çalışıyorlar. Bu sefer yani ne oluyor?
Yok, olmaz kesinlikle.
İşte ya beyin yandı ya motor yandı falan muhabbetler oluyor ama bunun gücü bu kadar.
Tabii. Aha. Çok doğru.
Yani bayağı yavaşladım şurada.
Aynen.
Son noktada bayağı yavaşladım.
Aha.
Ha çıkıyor.
Ama bur burası da yüzde on kadar, yüzde ona yakın bir eğimi var abi burası yaklaşık.
Fazlası da vardır da.
Olabilir.
Şimdi bazen mesela ne oluyor?
Aha.
Hava soğukken mesela daha soğukken burada iyice yavaşlıyor ve ayaklarımla böyle leylek yürüyüşü yapıyorum.
Aha.
Böyle.
<laughs> Doğrudur.
<laughs> O şekilde çıkıyorum.
Çok doğru. Bir de bunda şu anki jel aküler değil mi abi üstündekiler?
Tabii. Jel akü var şu anda tabii.
Bir de lityum yaptırsan buna daha güçlü çıkar bence o zaman.
Yani lityum aküm var. O lityum aküyle biraz daha iyi çıkıyor.
Aha. İyi çıkıyor, doğru.
Tabii.
Aha. Çok güzel.
Aynen. Yani böyle.
Evet. Arkadaşlar gördünüz siz de e, yokuş testini, artık bundan sonra alıp almamak arkadaşlara kalmış. Biz gerekli bilgileri verelim onlara.
Tabii hani dik yok. Dik yokuşlarda çıkmıyor.
Veriyoruz.
Mesela diyelim ki şu an burada bir yüz kiloluk adam olsa bu yüz kiloluk adamla çıkmaz.
Aha.
Ama yazılım atılırsa yazılımla Mesela şey var bizim e, Bilgi Bankası kanalı var mesela.
Evet. Çıkabilir. Aha. Evet.
Bilgi Bankası kanalında Muharrem arkadaşımız da var.
Aha.
Genelde Fatih zaten Bilgi kanalının sahibi Fatih.
Aha.
O şeyle beraber çok video çekiyorlar Muharrem'le.
Aha.
Onların videosu var. Yani yazılımlı ama.
Evet abi.
Mesela buna beşinci akü de ekleyebilirsin.
Aha.
beşinci akü, akü eklersen hem menzili hem gücü artıyor mesela ama normalde sağlıklı olan yazılım olayı.
Çok doğru. Aha. Doğru.
Tabii.
Tabii. Çok doğru.
Yani bu ürün böyle.
Çok sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Rica ederim reis.
Arkadaşlar bakın şu an akü, akümüz full dolu.
Ya full zaten aküyü ben yeni doldurdum ya.
Eline sağlık abi. Sağ ol. E, Mehmet abi başka ne var? E, arkadaşlara burada göstermek istediğimiz e, V S M ile ilgili.
Yani şimdi çok ya çok fazla detay yok. Bunlar orijinal aynalar falan böyle hep gevşek yani. Çok şey sağ, sağlıklı değil.
Aha. Evet abi.
Aynalar zaten bunlar da <laughs> sonradan uyduruk takılmış aynalar.
<laughs> Evet.
Güzel ayna takılırsa tabii arkayı güzel gösterir ama ya iş görüyor da bunda sinyal yok, bir şey yok.
Aha. Ama gene iş görür ya. Aha.
Bunlar yani çok büyük eksik yani. Sinyal kesinlikle olması lazım.
Eksik. Evet. Sinyal böyle bir şeyde olmaması bence de tuhaf geldi bana da.
Tabii tabii. Sonradan takılabiliyor yani ama mesela bence yani şunu bunu yapıyorlar.
Evet. Sadece stoplar var değil mi abi?
Yani bir de bunu hani ucuz diye satıyorlar ama ucuz değil aslında.
Aha.
Yani A yüz bir'de ucuz gibi gösteriyorlar.
Evet.
Normal fiyatı aslında A yüz bir'deki.
Doğru.
Ama mağazalarda market bence çok pahalı yani.
Doğru. Aha.
Şu elektrikli bisiklet alıyorsun on beş bin lira, on altı bin lira.
Çok doğru. Bu on altı bine satılacak abi şu an.
Ya tabii yani bence çok yani.
Şuraya bir bagaj taktırabiliyoruz zannedersem Mehmet abi.
Ya buraya ufak bir bagaj takılabilir. Bazıları koltuk koyuyor buraya, iki kişi biniyor. Bu tek kişilik yapılmış arkadaşlar. Buna iki kişi binmeyin.
Evet. Do- çok doğru. Çok doğru abiciğim.
Yani bu malzemesi ona göre, freni ona göre.
Şu şurada şarj giriş yeri var.
Ya şarj yeri var burada. Evden iki yüz yirmi voltla beş, altı, yedi, sekiz saat falan süresi, süresine göre, yani akünün durumuna göre şarj olma süresi var.
Aha. Aha. Doğru. kırk sekiz volt kaç amperde?
on dört amper bu.
on dört amper. Arkadaşlar kırk sekiz volt on dört amper.
Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Buraya mesela bir e, kırk sekiz volt otuz otuz beş amper gibi bir lityum akü sığdırabilirsin.
Evet abi. Aha.
Yani yüz kilometreden fazla yol yapar.
Çok güzel. Yapar.
Yapar.
Menzili artar.
Tabii tabii.
Çok rahat. Burada da şey var.
Sepeti var. Şuradan açılıyor.
Sepeti var.
Şöyle.
Nereden açılıyor abi? Ha, şurada.
Burada zaten şarj aletimiz var.
Aha. Oo.
Yani.
Çok güzel.
Ha, bu da zaten biraz gevşek. Bunu sıkmam lazım.
Evet, onu yapman lazım abi. Şeyler.
Bence elektrikli bisiklet buna göre hani eğer ki yokuş falan çıkacaksan çok daha mantıklı.
Aha.
Ee, bu düz yollar için güzel. Yazılım atarsan gene işini görür.
Görür.
Ama mesela diyelim ki ben şimdi Kadıköy'de oturacağım. Bostancı'ya gidip geleceğim.
Aha.
Kadıköy'den Bostancı'ya çok rahat gider gelirsin.
Gelirsin.
Ama ben Ümraniye'deyim. Kadıköy'e gidip geliyorsun. Gelirken artık şarjı azaldıkça yokuşlarda falan bayağı bir sıkıntı yapıyor yani.
Evet, bayağı bir sıkıntı yaşarsın. Doğru.
Aynen.
Çok doğru. Genel anlamda düz yolların aracı diyebiliriz abi.
Tabii. Tabii tabii.
Evet.
Ha, şarjı doluyken görüyorsun. Şu otoparktan rahat çıkıyor yani.
Aha, çok rahat çıkıyor.
Rahat değil de tabii zor çıkıyor da yani.
Gene aynı.
He.
E, gene de üzmedi çok beni ama benim kilom hafif olduğu için sen de biraz daha yavaşladı tabii.
Yok yok çıkıyor. Tabii. Tabii. Ben de tam sonlara doğru biraz yavaşladı. Orası biraz daha dikli hafiften.
Evet.
Sonra da Fındıklı'da o yokuşları çıkmaz yani.
Doğru. Doğru. Çok dik yokuşlara çıkmaz.
İmkanı yok yani. Ayakta çıkmaz. Tabii. Ama yazılım atarsan o zaman farkı çıkar.
Çok haklısın. Belki. Evet.
Çıkar yani.
Ekleme, eklemek istediğimiz başka bir şey var mı?
Vallahi benim eklemek istediğim bir şey yok. Ee, Dinçer, senin eklemek istediğin bir şey varsa ben seni çekeyim, sen söyle.
Sağ ol abi. Vallahi benim de şu an için yok. Senden zaten bilgileri aldık. Vallahi sen olmasan böyle elektrikli bisikletleri çekemeyeceğiz. <laughs> Mehmet abi de hepsi var arkadaşlar seri halinde.
Ya
<laughs> Evet.
vallahi var yani, olanları zaten satmaya başlayacağız artık. Yol
<laughs>
Arkadaşlar videoların sonuna kadar izlemiyorlar ki biz de <laughs> videolardan para kazan. Zaten bayilerden bir şey kazandığımız yok hani, veya bir şey hani alıp satıp ticaret yapsak kazanırız da işte yani.
Doğru. Tabii canım. Kesinlikle. Ya bizim amacımız...
Ama şurada hiç dikkatini çekmemişti bak, burada da şeyler var.
Ha evet, reflektörler var değil mi abi?
<laughs> İçine reflektör koymuşlar.
Aha.
Hiç dikkat etmemiştim ha.
Evet bak onu da yeni görmüş olduk.
Vallahi billahi.
<laughs> Ya bizim arka-, e, amacımız arkadaşlara, e, yararlı olabilmek, onlara bilgileri verebilmek. Yani kullandığımız, e, elektrikli araçlarla ilgili.
Abi şimdi insanlar A yüz bire geldiği zaman hemen, çünkü dışarıdakine göre fiyat uygun olunca hemen insanların dikkatini çekiyor.
Aha. Tabii.
Çünkü uygun bir şey almak istiyorlar.
Çok doğru.
Yani minibüste veya otobüste işe gidip gelmek geleceksen İstanbul'da bence bu çok çok mantıklı. Ve bazı yerlerde çift otobüs değiştirmen gerekiyor veya çift minibüs değiştirmen gerekiyor. Abi otuz küsür lira gidiş, otuz küsür lira gidiş, altmış lira. Bununla bir liraya gidip geliyorsun aynı yere.
Kesinlikle.
bir liraya otuz liranı git, otuz lira gittiğin yere çok rahat gidip gelebiliyorsun.
Aynen. Ben de arkadaşlara bir short video hazırladım A yüz bir'de diye abi.
Evet.
E, kırk T, iki T L'ye kırk kilometre gitmek ister misiniz diye.
Ha, gördüm onu. Evet.
Onun da kartını bırakayım ben yukarıya.
Aynen öyle. Yani iki T L değil arkadaşlar. Yalan söylemiş. Yalancı değil. <laughs> bir liradan kırk lira. <laughs> Yani aşağı yukarı iki liralara geliyordur.
<laughs>
Doğru. Bir kilovata yakın gelir buna motor şey aküsü.
Evet. Ben de yani öyle bir afaki değer koydum abi. Yani üç aşağı beş yukarı.
Evet, aşağı yukarı öyle de kırk kilometreyi çok zor yapar.
Aha.
Yani bu kilometre menzili hani ben zorlamadan normal kullandım.
Doğru. Aha.
Hani buralarda kullandım ama yirmi yedi kilometreyi geçemedim. Ama tabii e, bunu Bostancı Kadıköy arası kullanırsan, sakin kullanırsan hani böyle.
Tabii.
Sakin dersen zaten <laughs> yirmi beş kilometre yapıyor da.
Evet. <laughs>
<laughs> Sakini de koşar adam arkadaşlar.
Evet.
Yani o şekilde belki otuz beş kilometre şey otuz beş falan yapar belki.
Belki.
Ama kırkı bilmiyorum.
Belki.
Zor yapar yani.
Doğru. Evet arkadaşlar, e, bu incelememizden şimdilik bu kadar. E, Mehmet abi tekrardan teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum Dinçer'ciğim. Buraya kadar geldin.
Çok sağ ol.
Bizi mutlu ettin.
Sağ ol abi, sen de Allah razı olsun. Evet arkadaşlar, bizlere destek olmak isterseniz, e, kanallarımıza abone olursanız çok sevinirim. Mehmet abimin kanalı <laughs> Mehmet Balon elli sekiz, bir de benim kanalım arkadaşlar.
Kesinlikle seviniriz. Dinçer Karadayı. A yüz bire gelen falan ürünler oluyor. Onları elimizden geldiğince çekmeye çalışıyoruz.
Evet.
Ama tabii ki elimizde her zaman bu fırsat olmuyor.
Çalışıyoruz.
Şimdi bir de Volta V S M kullanan arkadaşlar falan var. Onlar da yorumlara mesela kendi düşüncelerini yazabilirler, deneyimlerini yazabilirler.
Aha. Tabii.
Ya da A yüz bire gelen ürünlerle ilgili mesela hani bir Ümraniye tarafında, Fındıklı tarafında, Maltepe tarafında O ürünleri kullananlar varsa bize hani yorumlara yazarlarsa onları da gidip orada çekebiliriz arkadaşların şeylerini, ürünlerini mesela.
Aha. Tabii yorumları yazarlarsa. Aha. Tabii.
Hani A yüz bire falan geliyor.
Çok doğru.
İnsanlar merak ediyor yani. Mesela en çok gelen ürünleri oralarda da çekebiliriz.
Kesinlikle. Yapabiliriz. Çok doğru.
Evet.
Evet, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.